Beyaz lahanadan kabuska tarifi hazırlayacağım. Annemin pişirdiği gibi bol acılı. beş yüz elli gram kadar lahana kullanacağım. Küçük boy bir lahananın yarısını kullandım. Lahanayı doğradım. Bir tane de kuru soğan. Sizler kabuskayı nasıl hazırlıyorsunuz? İçerisine su ekler misiniz? Ben eklemeden pişiriyorum. Çok da lezzetli oluyor. İki tane de acı biber. Bol acılı. Çok lezzetli. Beyaz lahana pazar tezgahlarında yerini almış. Hemen ben de görür görmez aldım lahanayı. Tencereye zeytinyağı, bir parça eritilmiş, dondurulmuş iç yağ, kuyruk yağı, doğranmış soğan, acı biber, bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası eklemedim. Biber salçası. Doğradığım, yıkamış olduğum lahana, iki yemek kaşığı köy bulguru. Köy bulguru normal bulgura göre, pilavlık bulgura göre daha ince oluyor. Bir çay kaşığı dolusu kaya tuzu ekledim. Biraz yumuşamasını bekledim. Hafif soldu. Karıştırıyorum. Ocağın küçük gözünde orta ateşte pişiriyorum. Kabuskayı çok fazla lahananın diriliğini kaybetmeden ocağın altını kapatırım. Annem de öyle yapardı. Çok fazla eritmem ben lahanayı. Zaten kendi sıcaklığıyla da biraz daha yumuşuyor. Pişti. Biraz dinlendirdim. Yaklaşık on beş dakika kadar. Sonra servis tabağına aldım. Çok severim. Hele de yufka ekmekle yemesini. Bugün sizlerle çok bilindik, benim de çok sevmiş olduğum bir tarifi anlatıp paylaştım. Umarım sıkılmadan izlediniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.